Muhammed Raşid Hazretleri Kuddise Sırr'ın meşhur bir sözü var. Diyor ki bu kapı öyle bir nakşidir ki Sofi'nin ameli bile Sofi'ye gizlidir. Sofi'nin ameli Sofi'ye gizlidir. Gavsımız Kuddise Sırrı biz kursta medresedeyken geldi, bir sohbet etti. Dedi ki bu ahiret ortaklığıyla dünya ortaklığını birbirine karıştırmayın. Dünya ortaklığı dedi, bir kazansanız yarım ona yarım ona, iki kazansanız bir ona bir ona. Ama dedi ahiret ortaklığı öyle değil. Bin kazansanız o çorbada kimin tuzu varsa hepsine bin. Cemaat mahşer günü uyanacaksınız, bakacaksınız ki külliye sevabı yazılmış size. Ya ne külliyesi, ben kendime daire bulamıyordum kiralık. Ne külliyesi ya, işte küçük bir hizmet yapmıştın ya. Ondan dolayı sana külliye sevabı yazıldı. Ya hocam nasıl olur? Rabbul Alemin için zor bir şey yoktur. Rabbul Alemin kun feyekun, ol dediği anda olur.